Bazı sırlar vardır, insana dışarıdan fısıldanmaz. Onlar kalbin derinliğinde saklıdır. Ve insan hayatının bir anında hiç beklemediği bir sessizlikte o sırrın kapısını ilk kez hisseder. Kalp zannedildiği gibi sadece et parçası değildir. O, kaderin yankılandığı gizli bir odadır. İbn Arabi der ki, kalp Hakk'ın nazar ettiği yerdir. Eğer kalbin dönüşürse sen de dönüşürsün. Bu videoda kalbin yedi büyük dönüşümünü, yani insanın içindeki en gizli yolculuğu birlikte izleyeceğiz. Bu bir öğrenme değil, bu bir hatırlayıştır. Hazırsan başlıyoruz. Birinci dönüşüm kapının fark edilmesidir. İnsan çoğu zaman nefsin fısıltılarını kalbin sesi sanır. Bu yüzden içi karışır, niyetler bulanır, kararlar sis içinde kalır. Nefs, kalbin aynasını buğulayan bir nefes gibidir. Ve herkes hayatının bir döneminde bu sisin içinde kaybolur. İbn Arabi'ye göre kalbin ilk dönüşümü o aynanın kirli olduğunu fark etmektir. Kişi kendine sorar, bu duyduğum ses gerçekten benim özüm mü yoksa nefsimin gölgesi mi? İşte bu soru uyanışın başlangıcıdır. İnsan kalbine yönelmeye başladığında ilk defa kendi içindeki kapıyı hisseder. Bir kapı açılır gibi değildir bu. Sadece fark edersin. Bir titreşim, bir derinlik, bir çağrı. Sanki içinden biri şöyle der, ben buradayım ama beni şimdiye kadar duymadın. Bu fark ediş, kalbin ilk dönüşümüdür, aynanın silinmeye başlamasıdır. Ve artık yolculuk başlamıştır. Hazırsan kalbin ikinci dönüşümüne geçelim. İkinci dönüşüm kalbin parıltısıdır. Ayna silinmeye başladığında kalbin derinliklerinde çok ince bir ışık belirir. Bu ışık gözle görünmez ama insanın içinden yükselir. İbn Arabi buna ilahi nefeslerin gelişi der. Bir an gelir, hiçbir sebep yokken bir düşünce doğar. Bir cümle gelip konar zihnine, hiçbir yerden gelmemiş gibidir. Bir huzur, bir sıcaklık, bir kabul hissi insanın içine yayılır. İşte bu, kalbin ilham kapısının açılmaya başladığı andır. İlham her zaman büyük sözlerle gelmez. Bazen bir suskunlukta gelir, bazen bir nefeste, bazen bir bakışta, bazen de insanın kendi kendine sorduğu bir soruda. Kalbin ikinci dönüşümünde insan şunu fark eder, benim içimde benim olmayan bir bilgi var.
Bu bilgi öğrenilmiş değildir, hatırlanmıştır. İbn Arabi'ye göre kalbin bu parıltısı üst alemlerin kalbe dokunuşudur. Bu dokunuş kişiyi değiştirmeye başlar. Daha önce önemli sanılan şeyler önemsizleşir. Daha önce susan vicdan şimdi konuşmaya başlar. Kalp artık sadece bir organ değildir, bir pusuladır, bir rehberdir. Ve bu rehberlik insanı üçüncü dönüşüme hazırlar, sır kapısına. Hazırsan yolculuğa devam edelim. Üçüncü dönüşüm kalbin en derin eşiğidir, sır kapısı. İlham parıltısı kalbi uyandırdıktan sonra insan içindeki daha büyük bir çağrıyı fark eder. Bu çağrı kelimelerle tarif edilmez. Sanki kalbin içindeki görünmez bir kapı yavaşça titrer. İbn Arabi der ki, sır kalbin ruh ile konuştuğu yerdir. Bu aşamada insan düşüncelerin ötesinde bir ses duymaya başlar. Bu ses kulakla duyulmaz. Bu ses zihinle anlaşılmaz. Bu ses sadece hissedilir. Bir şey olur fakat dışarıda hiçbir şey olmamıştır. Bir anlayış doğar ama kimse sana bir şey öğretmemiştir. Bir hakikat belirir ama bu hakikatin kaynağı senin dışındaki hiçbir bilgi değildir. İşte buna İbn Arabi doğrudan bilginin doğması der. Sır kapısı açıldığında insan kendine şunu itiraf eder. Ben, ben sandığım şey değilmişim. Bu dönüşüm acı verici olabilir. Çünkü insan kendine kurduğu sahte kimliklerle yüzleşir. Gurur kırılır, benlik erir, maskeler düşer. Ama bu yıkılış aslında bir doğuştur. Çünkü sır kapısı insanın öz benliğine açılan yoldur. İbn Arabi'ye göre bu kapının ardında insan kendisinin kaderdeki yerini anlamaya başlar. Ve işte bu fark ediş insanı dördüncü dönüşüme taşır, Levh-i Mahfuz'un yansımalarına. Hazırsan kalbin daha da derinine inelim. Dördüncü dönüşüm kalbin en gizli makamlarından biridir. Levh-i Mahfuz'un yansımaları. Bu, kaderin yazıldığı yerin kalpte bıraktığı ince izdir. İbn Arabi der ki, kalp arındığında kaderin akışını sezgiyle okur. Bu okuma dışarıdan bir bilgi almak değildir.
Bir kitap açılmaz, bir ses gelmez, bir melek görünmez. Ama kalbin derinliklerinde tuhaf bir biliş belirir. İnsan hayatındaki olayların rastgele olmadığını fark eder. Bir bakar, karşısına çıkan her insan bir ders gibidir. Bir bakar, yaşadığı her acı bir işaret gibidir. Bir bakar, neden benim başıma geliyor dediği şey aslında ona bir kapı açmaktadır. İşte bu fark ediş, kalbin kaderle temas ettiği andır. Bu temas, insana geleceği bilmek vermez. Ama geleceğin nasıl işleyeceğine dair derin bir sezgi verir. Kalp, olaylar olmadan önce hissetmeye başlar. Bir huzur gelir ve insan anlam veremez. Bir sıkıntı çöker ve insan nedenini bilmez. İşte bunlar kalpteki levh-i mahfuz yansımalarıdır. Kalp bu aşamada sadece geçmişi hatırlamaz, geleceğin kokusunu da duyar. Bu kokuyu duymak kişiyi başka bir hale sokar çünkü insan artık bilir ki hiçbir şey ama hiçbir şey boş yere değildir. Bu idrak kalbi büyütür, insanı beşinci dönüşüme taşır, rahmet makamına. Hazırsan kalbin genişlediği bu makama geçelim. Beşinci dönüşüm kalbin genişlemesidir. İbn Arabi bu makamı kalbin göğe benzemesi olarak anlatır. Çünkü kalp, kaderi sezdiği anda dünyanın yükünü bırakmaya başlar. Artık hiçbir şey kişiyi eskisi kadar sarsmaz. Öfke yavaşça çözülür. Kırgınlık erimeye başlar. İnsan anlar ki kendisine yapılan her şey ya bir ders, ya bir temizlik ya da bir yükseliştir. Kalp genişledikçe eski acılar çözülür. Buzdağının içinden çıkan ılık bir su gibi insanın içi yumuşar. Bu yumuşamak zayıflık değildir. Tam aksine hakiki gücün doğuşudur. Genişleyen kalp insanları daha çok bağışlar. Ama bu her şeyi onaylamak değildir. Bu kendini Hakk'a teslim etmektir. İbn Arabi der ki, kalp genişlediğinde Hakk'ın rahmeti onda tecelli eder. Bu tecelli insanın içindeki karanlığı aydınlatır. Bir sabır, bir sükunet, bir tevekkül hali çöker insanın üzerine. Artık kalp dar bir kap değildir, bir aleme dönüşmüştür.
Bu hal kişiyi altıncı dönüşüme taşır, hakikatin tecellisine. Hazırsan kalbin ışıkla yüzleştiği o makama geçelim. Altıncı dönüşüm kalbin en parlak eşiğidir, tecelli kapısı. Kalp genişledikçe Hakk'ın isimleri onda görünmeye başlar. Bu görünme gözle değil, iç görüşle olur. İbn Arabi der ki, Hak kuluna olaylarla konuşur. İşte bu dönüşümde insan hayatındaki her şeyin bir işaret olduğunu fark eder. Başıma gelen bu olay neden oldu? Bu insan niçin karşıma çıktı? Bu acı beni nereye taşıyor? Bütün bu sorular derin bir idrake dönüşür. Tecelli kapısında insan kendine şu gerçeği itiraf eder. Hiçbir şey bana karşı değilmiş, hepsi benim içindi. Hakk'ın cemal isimleri kalpte huzur olarak görünür. Hakk'ın celal isimleri imtihanlar olarak görünür. Ve insan anlar ki her türlü hal bir öğretmendir. Bu anlayış kişiyi sarsar. Çünkü artık tesadüf diye bir şey kalmaz. Günlük hayatın içindeki en küçük detay bile bir tecelli haline gelir. Bir söz, bir bakış, bir gecikme, bir kayıp, bir karşılaşma. Hepsi Hakk'ın bir dilidir. Kalp bu dili okumaya başladığında insan dünya ile başka türlü ilişki kurar. Artık isyan azalır, itiraz susar, şikayet yok olur. Yerine derin bir teslimiyet gelir. Ve bu teslimiyet kalbi yedinci dönüşüme taşır. Ayn al-Yakîn'e, yani hakikati kalbin gözüyle görmeye. Hazırsan yolculuğun son kapısına geçelim. Yedinci dönüşüm kalbin en yüksek makamıdır. Ayn al-Yakîn. Bu makam bilginin zihinden değil, kalbin özünden doğduğu yerdir. İbn Arabi der ki, bilmek başkadır, görmek başkadır. Bu dönüşümde insan hakikati artık duymaz, okumaz, öğrenmez. Hakikati görür. Bu görme gözle değildir. Bu görme idrakle değildir. Bu görme kalbin gözünedir. İnsan kendi varlığının sadece beden olmadığını anlar. Kendi benliğinin sadece düşüncelerden ibaret olmadığını fark eder. Kendi ömrünün rastgele bir yolculuk olmadığını görür. Bu anda kalpte bir perde daha kalkar. İnsan şöyle der, benim hayatım bana değil, benden ötede olana aitmiş. Ayn al-Yakîn makamında her şey tek bir hakikatle birleşir. Birlik. Çünkü insan artık bilir ki her şey ondan gelir ve her şey ona döner.
Bu idrak insanın içini doldurur ve ruhuna ağır bir huzur çöker. Artık yol tamamlanmıştır ama bu tamamlanış bir bitiş değil, daha büyük bir başlangıçtır. Kalbin yedi dönüşümünü geride bıraktın. Şimdi artık dünyayı sadece gözlerinle değil, kalbinle de görebileceksin. Ve unutma, hakikatin yolculuğu kapıyı fark etmekle başlar ama hiçbir zaman gerçekten bitmez. Eğer bu yolculuk kalbinin en derin yerine dokunduysa, içinde beliren o sesi yorumlara bırak. Unutma, senin yazacağın tek bir kelime bile başka bir kalbin uyanmasına vesile olabilir. Şimdi abone ol ve bildirimleri aç. Böylece bir sonraki kapıyı birlikte aralayalım.